Hepimizin başına gelir. Önemli bir doküman üzerinde çalışırken yanlışlıkla ayağımız güç tuşuna basar ve bilgisayar kapanır. Ya da küçük kuzenlerimizden bir tanesi şaka olsun diye güç düğmesine basmıştır ve yine bilgisayar sonucunda kapanmıştır. Her ne kadar bunun geri dönüşü artık daha kolay olsa da, dosyalarımızı kurtarmak daha kolay olsa da yine de bazen önemli dosyalarımızı kaybettiğimiz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Biz şimdi Windows 7'de bunun önüne nasıl çok kolay bir şekilde nasıl geçebiliriz bunu anlatacağız. Görev çubuğuna sağ tıklıyoruz. Buradan özellikler ve başlat menüsünden Power Button Action, yani güç tuşunun basıldığında ne yapacağını değiştirerek aslında donanımsal olarak bunun önüne geçmiş olabilirsiniz, geçebilirsiniz. Şu anda uykuya ayarlı fakat ön tanım olarak burada kapat vardı. Mesela siz burada kilitle ya da yine aynı şekilde uyku ya da hazırda beklet ya da oturumu kapat veya diğerlerini tıkladığınız zaman veriniz kaybolmayacaktır. Bilgisayarı yeniden aktif ettiğinizde, kilidi açtığınızda veya hazırda bekletten geriye aldığınızda bilgisayarınızı kaldığı yerden kullanmaya devam edersiniz. Böylece de veri kaybınızın önüne geçmiş olursunuz.